Hızlı kentleşme geleceğin en önemli başlıklarından bir tanesi. Bu nedenle 11.2 milyara ulaştığında dünya nüfusu yaklaşık olarak söz konusu dünya nüfusunun %86'dan fazlası şehirlerde yaşıyor olacak. 11.6 milyara ulaşmış bir, çok özür dilerim, 11.3 milyara ulaşmış olan dünya nüfusunun %86'sının şehirlerde yaşadığı, kentlerde yaşadığı bir dünyada bugünkünden son derece daha iddialı akıllı şehir teknolojileriyle bir şehrin, bir kentin yaşamını son derece detaylı bir şekilde yeniden kurgulamamamız halinde bizi çok büyük bir felaketin bekleyebileceğini ifade etmek çok yanlış olmayacaktır. Böyle bir şehrin ulaşım, içme suyu, kanalizasyon, haberleşme başta olmak üzere, toplu taşıma başta olmak üzere her türlü ihtiyacını karşılama noktasında bugünkünden çok daha sofistike teknolojilere ihtiyacımızın olduğu aşikar. Dijitalleşmenin genel manada bize sağlaması gereken en önemli unsurlardan bir tanesi aynı zamanda küresel iklim değişikliği tehlikesinin bertaraf edilmesiyle ilgili olarak sağlayabileceği fırsatlar olmak durumunda. Çünkü insanoğlu özellikle de Çin başta olmak üzere dünyada karbon salınımı konusunda en sabıkası büyük olan ülkelerin genel durumuna baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri de başta olmak üzere dünyayı çok tehlikeli bir geleceğe doğru sürüklediklerini ifade etmek lazım. Bugünden geleceğe, özellikle 2020 ile 2030 arasındaki 10 yıllık dönemde küresel iklim değişikliğini önemli ölçüde bertaraf edecek teknolojileri ve bu manada havaya karbon salınımını olabildiği ölçüde minimize edecek teknolojileri ve stratejileri, projeksiyonları devreye almamamız halinde 2030'dan sonra aldığınız hiçbir tedbir dünyada kara toprağı ve okyanus sıcaklığının 2.8 dereceden başlayarak bazı karanlık senaryolarda 5 ile 7 derecelik ısınmaya kadar gittiği bir karanlık gelecekten maalesef geri bırakamıyor. Bunun anlamı ise dünyanın farklı topografyalarında 7 metreden 30 metreye, bazı coğrafyalarda ise 70 metrenin üzerinde su seviyesinin yükselmesi anlamında tüm uygarlık yaşamımızı değiştirebilecek sonuçlara sebebiyet verir. Dolayısıyla dijitalleşme bu boyutuyla olağanüstü bir hızla önümüzdeki 10 yıl içerisinde havaya karbon salınımını en düşük düzeye indirmemizi sağlayacak yeni bir küresel yol haritasını oluşturabilmemiz için de son derece önemli. Dolayısıyla tüm bunları gerçekleştirebilmek adına yenilenebilir enerji teknolojilerinden dünya ekonomisinde daha yüksek oranda bir verimliliğe ulaşabilmek adına akıllı bir yaşama geçebilmek anlamında bu teknolojik sıçramaya, bu teknolojik kırılmaya çok ciddi manada ihtiyacımızın olduğunu ifade etmek lazım.